Vazelon Manastırı ya da diğer adıyla Aziz John Vazelon Manastırı, Trabzon'un Maçka ilçesinde bir manastırdır. 270 yılında inşa edilmiş ve Trabzon'un 40 kilometre güneyindedir. Bizans İmparatorluğu'nun hükümdarı olan 1. Justinianus, manastırın 565 yılında onarılmasını emretti ve 20. yüzyıla kadar birçok kez yenilendi. Mevcut yapılar 1410 yılından kalmaktadır. Vazelon Manastırı, Maçka bölgesinde Yunan Ortodoks yaşamının merkeziydi ve terk edilene kadar çevredeki köyler üzerindeki kontrolü elinde tutuyordu. Manastırın kuzey dış duvarındaki cennet, cehennem ve son yargıyı tasvir eden freskler bulunmaktadır. Manastır tarih boyunca birçok kez saldırıya uğradı. 500'lerde Sasani ve Pers istilacıları manastıra baskın düzenledi ve bazı kısımlarını tahrip etti. Ayrıca manastırda yaşayan rahipleri öldürdüler. 1. Dünya Savaşı'nda Türk kuvvetleri manastıra saldırdı. Manastır Yunanistan ve Türkiye arasındaki nüfus mübadelesinin ardından 1923'te terk edildi. Bazıları Leningrad Müzesi'nde sergilenirken diğerleri ise Türk Tarih Kurumu tarafından saklanmaktadır. Tarihçiler bu belgeleri Bizans İmparatorluğu ve Trabzon İmparatorluğu'ndaki yaşam hakkında bilgi edinmek için kullandı.